Futbolun kamera önündeki aktörleri futbolcular ve teknik direktörlerdir. Genellikle takımın başarısı ya da başarısızlığı bu iki önemli figüre yüklenir. Fakat bir figür daha var ki asıl başarı onun vereceği kararlardadır, kulüp başkanlarında. Bizim ülkemizde kulüp başkan seçimleri tıpkı Cumhurbaşkanlığı seçimleri gibi heyecanlı ve biraz da sert geçer. Çünkü gelecek olan yeni başkan, ekonomik sıkıntılar, saha içindeki başarısız sonuçlar, yeni projeler gibi birçok vaatle gelir. İşte kulübe gelen yeni başkanın da vereceği kararlar kulübün gelecekteki konumunu etkileyecek en önemli faktördür. Bu videoda sizlere yakın geçmişte Türk futbolunun efsaneleşmiş beş başkanını anlatacağız. Sıralama en iyisi sıralaması değildir. Videonun akışına uygun bir sıralama yapmaya çalıştık. Sizin için en iyi başkan kimdi? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada bin abone olmamıza da çok az kaldı. Videoya geçmeden önce bizlere abone olarak destek olabilirsiniz. Türk futbolunun İlhan abisi lakaplı efsane başkanlarından birisi İlhan Cavcav. Peki İlhan Başkanı ne efsane yaptı? Doğma büyüme Ankaralı olan İlhan Cavcav, küçük yaşlardan beri futbolla içli dışlıdır. Amatör kulüplerde top koşturmuşluğu da vardır. Fakat bir zaman sonra futbolu bırakıp aile şirketinin işleriyle ilgilenmeye başlar. Öğrencilik yılları boyunca babasının işlettiği değirmende çalışan Cavcav, un sektöründe iş hayatına atılır ve fabrikatörlüğe kadar ulaşan başarısını futbol sahalarına da taşır. İlhan Cavcav'ın ilk başkanlık tecrübesi Hacettepe ile olur. İki yıl başkanlığın ardından kulüp küme düşünce istifasını vermek zorunda kalır. bin dokuz yüz seksen birde ise otuz yedi yıllık bir serüvenin ilk adımını atarak Gençler Birliği'ne başkan olur. İlk yıllarında İlhan Cavcav başkanlığındaki Gençler Birliği küme düşmeyle karşı karşıya kaldı. O dönem futbol yöneticilerine ikinci Lig ve üçüncü Lig'in birleştirilmesi önerisini sundu ve bunu kabul de ettirdi. Böylelikle küme düşmeyen Gençler Birliği bir sezon sonra o yıllarda ismi birinci Lig olan günümüzün Süper Lig'ine çıkma başarısı gösterdi. İlhan Cavcav medyada başkanlarla olan kapışmaları ve çok sık teknik direktör değiştirmesiyle gündeme gelirdi. otuz yedi yılda kırk iki farklı teknik direktörle çalıştı. Başkanlığından vefatına kadar olan süreçte dört büyüklere otuz dört futbolcu gönderdi. Hatta birçoğu da astronomik rakamlarla transfer olmuştu. İlhan Cavcav'ın transfer politikasından bahsedecek olursak, un tüccarı olarak başlayan iş hayatı futbol tüccarına evrildi. Ucuza oyuncu keşfetmek için amatör maçlara dahi giderdi. Hatta Afrika'dan getirdiği ucuza topçuları yüksek paralara satardı. Şu an Türk takımları Afrika'dan yetenekli ve ucuz futbolcu bulup getiriyorsa bunun öncüsü İlhan Cavcav'dır. Hal böyle ki Kamerunlu Njitap Jeremy'yi İspanya'ya giderek Real Madrid'e sattı. Garsondan istediği bir peçeteye beş milyon dolar yazarak transferdeki pazarlığa böyle son verdi. Gençler Birliği'ni modern ve profesyonel bir kulüp haline getiren, takıma asla borç yüklemeyen, Türk futboluna sayısız futbolcu kazandıran ve Gençler Birliği ile iki Türkiye Kupası zaferi yaşayan Cavcav iki bin on yedi yılında aramızdan ayrıldı. Kendisinden sonra takımın başına oğlu Murat Cavcav geçse de pek başarılı olamadı. Kulüp iki kez ligden düştü.
Türk spor camiasına sayısız başarılar kazandırmış bir isimdeyiz sıra. Aziz Yıldırım. doksan yılların başında yönetici olarak girdiği Fenerbahçe'ye bin dokuz yüz doksan sekizde bir oy farkla başkan olan Aziz Yıldırım yirmi yıl bu göreve üstlendi. Aziz Yıldırım Türk futbolundaki sert çıkışları, yöneticilik kabiliyeti ve baskın karakteriyle hep ön plandaydı. yirmi yılda Fenerbahçe'ye altı şampiyonluk kazandırdı. on kez takım ligi ikinci bitirirken bunlardan ikisi trajik bir şekilde son haftada kaybedilen puanlardan dolayı yaşandı. Aynı zamanda Fenerbahçe, Aziz Başkan döneminde Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final, Avrupa Ligi'nde ise yarı final oynama başarısı gösterdi. Takıma Anelka ve Roberto Carlos gibi birçok dünya yıldızı getiren başkan, Fenerbahçe'nin marka değerini de bir hayli artırdı. Takıma antrenman tesisi, yenilenmiş bir stat, topuk yaylası tesisleri yapılırken basketbol ve voleybol içinse yepyeni bir spor salonu kazandırdı. Aziz Başkan'ın sadece futbol branşında değil, diğer branşlara yapmış olduğu yatırımlar meyvesini vermiş, basketbolla voleybol başta olmak üzere birçok branşta kupalar kazanmıştır. Hatta olimpiyatlara en çok sporcu gönderen takımlardan birisi de Fenerbahçe olmuştur. iki bin on bir yılında şike davasında yargılanan Aziz Yıldırım bir yıla yakın süreçte cezaevinde kaldı. Hakkında çıkan suçlamalardansa iki bin on beş yılında beraat ederek suçsuz bulundu. iki bin on sekiz yılında ise mevcut başkan Ali Koç'a karşı kaybederek yirmi yıllık başkanlık dönemi ise son buldu. Bu süreçte hem taraftarlar tarafından çok sevildi hem de istenmeyen adam profili edindi. Belki de Türkiye'nin en başarılı başkanı diyebileceğimiz bir isimdeyiz sıra. Faruk Süren. Galatasaray'da bin dokuz yüz doksan beşten iki bin bire kadar yönetimin başında olan Faruk Süren, Galatasaray'ın üst üste dört şampiyonluğunda Avrupa Ligi ve Avrupa Süper Kupası'ndaki zaferinin mimarlarından birisidir. Galatasaray'ın efsane başkanı Süren, Cimbom'da göreve geldiği zaman Taffarel, Popescu ve Hagi gibi önemli futbolcuları kadroya kazandıran isimdi. Başkanlık döneminde Fatih Terim'i tam yetkili futbol takımının başına getirdi. dört yıl süresince büyük başarılar elde edilirken Faruk Süren bu durumu o da iddialı ben de. Neticede biz bu noktada başarılı olduk diyerek açıklamıştır. Şirketleşme yönünde attığı adımlar da kulübe yeni bir vizyon kazandırmış oldu. iki bin bir yılında ise başkanlığa aday olmayan Süren mütevazi bir şekilde yıpratıldık ve yıprandık. Artık varlığımız kulübe zarar veriyor diyerek kulüpteki başkanlık dönemini sonlandırmıştır. Süren aynı zamanda Galatasaray'ın eski başkanı Burak Elmas'ın da kayınbabasıdır. Herkes onu cebinde kalmayınca ömründen veren başkan olarak biliyor. Bekir Çınar tam da bu anlamda Adana Demirspor'un efsaneleşmiş başkanı olmuştur. Gelin Bekir Çınar'ın sadece bir yıl yürüttüğü başkanlık dönemine yakından bakalım. iki bin sekizde ikinci ligde mücadele eden Adana Demirspor hem sportif hem de mali açıdan işin içinden çıkılmaz bir duruma düşmüştü. Kulüp başkansız kalmış, kimse de bu yükün altına girmeye tenezzül dahi etmiyordu. Fakat Bekir Çınar çevresi tarafından ikna edilmiş, kulübün yeni başkanı olmuştu.
Bekir Başkan iki bin dokuzda göreve geldi ve ilk işim taraftarı mutlu etmek diyerek Livorno ile hazırlık maçı ayarladı. yirmi yedi yıl sonra bir Avrupa takımı böylelikle Adana'ya gelmişti. Taraftara moral sağlanmıştı. Şimdiki hedef Adana Demirspor'un borçlarını kapatmaktı. Esnafları gezdi, televizyonlara çıktı, sponsorluklar aradı. Ama Adana halkı Demirspor'una sahip çıkmadı. Bekir Çınar kulüp için cebinden ödemeye başladı. dört milyon T L para harcayan Bekir Başkan alacaklarını da tahsil edemedi. Kulüp günden güne borca sürükleniyordu. Tefeciden borç almak zorunda kalan Bekir Başkan böylelikle Adana Demirspor'un borcunu kapattı. Bekir Başkan borcu kapattı ama tefeciye borçlanmıştı. Bu parayı ödeyemeyeceğini anlayınca kaldığı apartmanın yangın merdiveninde gönül verdiği Adana Demirspor'un renkleri olan mavi lacivert iplerle kendini asarak yaşamına son verdi. Beyefendi duruşu, kibar dili ve babacan tavırlarıyla Beşiktaş'ın efsane başkanı Süleyman Seba, belki de dört büyük takımın en saygı duyduğu başkanlardan biriydi. Neden mi? Beşiktaş'ın içinde büyüdü Süleyman Seba. İnönü'nün ilk açılış golünü o attı. on sezon futbol oynayabildi sadece. Seba futbolu bıraktıktan sonra da Beşiktaş'tan hiç kopmadı. Evi bile stada yakındı. bin dokuz yüz seksen dörtte formasını giydiği Beşiktaş'a başkan olarak geldi. Tam on altı sene nice zaferler, nice başarılar elde etti. Başkan Seba bu on altı yılda beş kez Süper Lig şampiyonluğu başta olmak üzere diğer turnuvalarda toplam yirmi iki kez kupa kaldırma sevinci yaşadı. Hatta Beşiktaş'ın kırılması zor namağlup şampiyonluğu da Seba döneminde oldu. Süleyman Seba'nın hayatını anlatmaya kalksak başlı başına her detayıyla yeni bir video yapmamız, hatta belgeselini dahi çekmemiz gerekir. O kadar ahlaklı bir adamdı ki Trabzon'da şampiyonluğunu ilan eden Beşiktaş İstanbul'a dönerken aynı uçakta Trabzonsporlu futbolcular var diye takımına şampiyonluk kutlaması bile yaptırmamıştır. Karşı takım üzülür, gururu incinir diye. Bu düşüncenin getirisi ise yıllar sonra karşılık bulur. Trabzonspor'un yeni stadının açılış töreni Süleyman Seba'nın vefatına denk gelir. Trabzonspor ise yıllar öncesini hatırlayarak müzik şölenini iptal eder ve büyük başkanı tüm taraftar haykırarak uğurlar. Sizlere Türkiye'nin en çok sevilen ve başarılı başkanlarından beşini anlatmaya çalıştım. Siz de yorumlarda sevdiğiniz, başarılı gördüğünüz başkanları yazabilirsiniz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.